Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy'ye başlıyoruz. Zaten hatırlayana kadar yorum yapsın. Oo, kaç yedim. Hatırlayana kadar yorum yapsın. Başlıyoruz. Evet, fragman geliyor.
In a world
Yamorta adlı bir dünyada
you are surrounded by discrete nations devoted
her biri kendi teknolojisine sahip ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda.
technology and struggle.
Ve hepsinin tek ortak amacı hüküm sürmek.
Each society has developed its own
Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yöntemini geliştirdi.
proud
Benzersiz beceriyle gurur duyuyorlar ve hatta öyle takıntılar oldular ki neredeyse silahlara tapıyorlar.
they turning weapons to religion. Each believes their way of life is the only
Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek tek yöntem olduğuna inanıyor. Ve hepsi de kendi ilkelerine diğer uluslara öğretmeyi hedefliyor.
policies other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you
Bunun için yaptıkları liderlerin de deyimiyle ilahi müdahale ve veya sizin bildiğiniz şekliyle savaş.
war. The others are as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi, the way of the and Speartons, the way of the spear.
Diğer uluslar Archidonlar, okçuluğun yolu, Swordwrath, kılıcın yolu, Magikill, büyücünün yolu ve Speartonlar, mızrağın yolu.
You nation called Ordor.
Order adlı bir ulusun, ulusun liderisiniz.
Your way is of peace.
Ve sizin yolunuz barış ve bilgiden geçiyor.
Your people
Halkınız silahlarına tapmıyor.
their weapons as gods. This makes you
Bu da komşu ulusların gözünde
infiltration by the surrounding.
sizi bir hedef haline getiriyor.
Your only chance to defend
Kendinizi savunmak için tek şansınız önce saldırmak.
first and obtain the technology each nation the way.
Ve tüm bu süreç boyunca her bir ulusun teknolojisini almak. Bak kimin anıları depreşti yorumlara yazsınlar. Evet buyurun. Savaş başlıyor. Archidon düşmanın asla koya, karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Archidon heykellerini yık. Tabii efendim. Bir madenci it. Bu da bana öğretiyor. Ama ben bunu kaç kere bitirdim sen biliyorsun ya. <coughs> Üzerine dokundum. Hı? Bana mı öğretiyorsun sen ha?
Sopalı. Bunlar ileride kılıçlı olacak bu arada. Ayrıca bu bölüm e, seri seri ilerleyecek. Yani her bir bölüm bir tane, yani her bir seviye bir bölüm. Saldır. Saldırın oğlum. Kazanmak için düşmanın heykelini yık diyor. Düşman heykeli bu. Kontrol edebiliyorum. Uy. Ve böyle saldırıyorum. Babasını çağırsın. Yeah. Ya galiba çok kolay oldu ya. Archidon. Okçu. Kale okçusunu açtık bir de. Evet, şimdi yükseltme yapacağız. Ben direkt Sword Art'tan yana olduğum için Sword Art'a veriyorum. Bunlara sopalı adam diyorlar ama ön, sonra ise bu Sword Art olacak. Evet bakın. İlk olarak Archidonları yaptık. Ondan sonra burası falan filan derken bu birkaç bölüm sürer. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok kısa olurum, ben de farkındayım ama prosedür böyle. Hadi görüşürüz.